Bizim kaçıncı röportaj? Bayağı oldu herhalde. Şeyden de geldiler. Sözcüden falan da gelmişler.
Evet, röportaj var.
Geldi. Kuş neydi daha?
Uçan Kuş programı vardı.
Uçan Kuş programı İlk yapımız onlar.
Oradan da canlı yayına katıldılar.
Ama böyle ilk defa.
O şekilde.
Oturdular. Çocuklar e, çayı koydu. Çayı demlediler. E, tabaklara, e, baklavalara hazırladığını ben e, şey yapıyorum. Ben de biraz baklavayı gerçekten çok sevdiğim için milletten önce e, üç tane, üç dilimidi yedim. Yedikten sonra zaten bana bir denişmeler oldu. Ben e, kalktım, dengem bozuldu. Ağzım bir konuşurken kelimeler tam anlamıyla çeviremez hale geldim.
Aynı şey. Yani daha farklı yerler.
Dengem gene bozuldu. Ben ondan sonraki e, süreci hatırlamıyorum. Ben gitmişim. Yani kızım herhalde hastanede e, dört gün sonra hastaneden kendim hemşireler tarafından uyandım.
Hastanede kendinize geldiniz.
Serumlar her tarafta koluma bağlı. Dedim ben neredeyim dedim. Dediler sen hastanedesin, sen hatırlamıyor musun dedi. Dedim ben bir şey hatırlamıyorum. Ne oldu dedim. Böyle böyle damadın tarafından baklava getirilmiş, zehirlemişler seni dedi. Yani komada yedin dediler. Yeni yeni kendine geldi. Dört gün hiç bir yemek şey yemeden e, araştırma hastanesinde orada yattım.
Yasalarımız da işte. Yani benim e, yakında altta evin
Ailemin hepsini zaten o andaki yedik. Gene çocuklarım, e, kızlarım yememiş. Az ucundan almışlar bunlar mutfakta olduğunu. Ya ben e, şey yapmam direkt beni etkilemiş yani. Ya Allah göstermesin hepsi de öyle de bilirdik. Hani bayağı e, avukatımızın da söylediği kadar içinde bayağı dışarıdan Amerika'nın mı Kanada'dan oranın gelen bir uyuşturucuymuş. İsmini de söyledi. Ben pek dilim dönmez de. Hani her an e, her şey olabilirdi bizim için yani.
İnşallah Allah maksat olsun yani. Evlatım var. Belli bir yaşım var. Ne yapacağım ben dedim. Ben o hayır demişler. Bir artı bir tutuğda. Bin lira mı? Bin iki yüz lira mı? Bin lira herhalde ama.
Bin lira.
Hani evde dur.
Tadına baktığımda daha önce de zaten bana meyve suyunun içinde vermişti aynı ilacı. Ee, ve ben kaç günde kendime geldiğimi hiç bilmiyorum ve hatırlamıyorum olayı. O an ben anladım zaten o eşimin yolladığını. Babamı bu sefer gözüm babamda, çünkü babam yemiş bulundu. Artık babamın hareketlerini takip etmeye başladım.
Geçen ilaç yapıyorlar ama kolayla nasıl ediyor?
Yani konuşuyor, çok eskilerden bahsediyordu. Yani havada bir şey yakalamaya çalışıyordu, yerden bir şeyler, halüsinasyonlar görmeye başlamıştı. Biz polis, ondan sonra ambulans geldi. Babam dört güne yakın hastanede yoğun bakımda kaldı. Yani o, o an biz üç kişiydik, üçümüz de yiyebilirdik, ölebilirdik. Yani ben o şahsın cezasını çekmesini istiyorum.
Yani Birkaç çocuğu geçen zaten sabah gazetesi de diyordu. Bir şey olursa bana.
Vardı anladığım kadarıyla.
Evet, zaten on altı sene boyunca sürekli vardı. E, tehditlerle durduruyordu zaten. İşte anneni öldürürüm, erkek kardeşini öldürürüm diyerekten. Ee, daha önce de e, zaten yirmi bir gün boyunca beni bir kapalı odada işkence şeklinde elim ayağımı bağlayarak e, vileda sapıyla ondan sonra çok yani böyle ağır bir şekilde dövmüştü. E, meyve suyunun içinde e, ilacı koymuş ve kızımla göndermişti. Bana sürekli hani annem bir şey yemedi, annene bunu içir kızım diyerekten gönderiyor. Ben onu içtiğimde acı geliyor. Söylüyorum anneciğim acı, hani yemek yemediğin içinmiş, babam öyle söylüyor diye. Ben yarıya kadar içtikten sonra zaten kendimden geçmişim, olayı hiç hatırlamıyorum. Kaç gün sonra kendime geldim, nasıl oldu hiçbir bilgim yok yani.
Herhalde okuldan e, öğretmenlerden bir yardım.
Tespit kararı, rehber öğretmenliği yok zaten yeni.
Heh.
Şu an evler iki buçuk milyardan aşağı yok. İki buçuk.
E, bu maddeyi nereden tedarik ettiğini biz bilemiyoruz. Oldukça ulaşması zor olduğunu öğrendik. Buna rağmen e, bir şekilde bu maddeyi elde etmişler ve baklavaya koymuşlar. E, şu an olay teşebbüs aşamasında kaldığı için on üç yıldan yirmi yıla kadar bir ceza alması söz konusu. Burada bizim beklentimiz mahkeme tabi iddianamede belirtilen fiillerle bağlı sadece. Suçun hukuki nitelendirmesiyle bağlı olmadığı için kasten yaralamadan hüküm kurma ihtimali de var. Biz kasten yaralamadan değil, öldürmeye teşebbüs suçundan, nitelikli şekilde öldürmeye teşebbüs suçundan hüküm kurulacak kanaatindeyiz.
sekiz milyar para istiyorlar. Zaten dedim bunun geçinirken de hani